Değerli misafirler, hoş geldiniz.
Nergis ara sen, Nergis
Ee, programımızı inşallah icra edeceğiz. Abdullah Hocam Kur'an-ı Kerim okuyacak. Peşinden inşallah bir dua yapacağız. Hocam buyur.
ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. إن هؤلاء يحبون العاجلة ومن ثقيلا. وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا. إن هذه تذكرة وما تشاءون
Belediye Başkanımız, Akhisar Müftümüz ve sevgili misafirlerimiz, Kaanlar Grup adına bendeniz Osman Kaan sizlere hoş geldin, sefalar getirdiniz. Değerli Kaymakamım, Kaanlar Grup olarak daha çok gıda sektöründe faaliyet gösteriyoruz. Süt ürünleri fabrikamız Tekirdağ Malkara'da. Bu Malkara'daki süt ürünlerinde yaklaşık otuz üç senedir o bölgede süt ürünleri, yani birinci derecede kaşar ve beyaz peynir üretiminde Türkiye'de başlattığımız bu faaliyetlerle beraber beyaz peynir ve kaşar grubunda teknolojik olarak, kalite olarak en üst düzeyde bir ürün yapıyoruz.
Bu ürünlerle beraber Türkiye'de bir yenilik geliştirdik. Hem hijyen olarak, hem kalite olarak, hem de e, sütün üretim olarak sütten neler üretilir, nasıl bir ürün üretilir diye bunun uzun yıllar laboratuvar çalışmalarıyla beraber el değmeden sütün gelişiyle, sütün soğutmasıyla, daha sonra da üretimiyle el değmeden ürün Türkiye'de ilk defa bizler Kaanlar Grubu olarak üretim yapıyoruz. Ve bu neyi gösterdi? Bu yenilik Türkiye'de tüm üretim firmaları, Sayın Kaymakamım, büyük firmalar bizim teknolojimize bakarak bizim gibi üretmeye başladılar. Ve bu yenilikle beraber Türkiye'de süt sektörünü çok üst düzeylere çıkardı. Vatandaşın mağduriyetini giderdik. Geçmişte vatandaş sütünü verirdi, parasını alamazdı. Şimdi bu büyük çalışmalarla beraber köylere soğutmalar kurduk. Sütün kalitesini artırdık. Hayvanın yemlerini tespit ederek insanlar iş öğrettik. Ve bu sütlerin kalitesini artırarak tabii ki ürünün de kalitesi artıyor. Bunları niye anlatıyorum? Buradan zeytine geçeceğim inşallah. Uzun yıllar çalışarak, emek vererek, illa para kazanmak değil, bir sektörün duayeni olmak çok önemlidir. İnanıyorum ki bu aile süt sektöründe, peynir ve kaşar sektöründe duayen bir firma, bir aile olmuştur. Bir örnek olmuştur. Bu bakımdan Türkiye bu konularla alakalı çok şeyler kazandırdık Sayın Kaymakamım. Bunları tabii çok daha uzun uzun anlatabiliriz ama mutluyuz, sevinçliyiz. Çünkü ülkemize bu sektörde çok büyük katkımız oldu. Örnek olduk. Ülkerimden isim de vereyim. Sütaşı'na kadar peynir ve kaşar grubunda lider olarak, çeşit olarak, kalite olarak ve hatta sütün de iyileşmesinde çok büyük katkımız oldu. Bununla beraber zeytin sektörüne de bir el atalım diye düşündük. Tabii ki bu yirmi beş sene, otuz sene evvel düşündük bunları.
Değerli kaymakamım, sevgili arkadaşlarım, iş dünyası kısa vadede elde edilmiyor. Bir firma markasıyla bir yerlere kadar gelmesi için en az otuz senesini harcamak zorunda kalıyorsunuz. O da çok ciddi, çok planlı, çok programlı çalışmak şartıyla ancak elde edebiliyorsunuz. Bu bakımdan Türkiye'miz sanayide baktığınız zaman ortalaması otuz sene. Kalkınmaya baktığınız zaman ortalaması otuz sene. O bakımdan bu ülkede çok daha çok çalışmamız gerekiyor. Çok yatırım yapmamız gerekiyor. Dünya pazarlarına çıkmak zorundayız. Ve dünya pazarlarında da kolay kolay çıkılmıyor Sayın Kaymakamım. Çok zorluklarla mücadele ediliyor. Düşünün ki şurada Lübnan'a peynir vereceksiniz. Lübnan size yüzde otuz efendim gümrük uyguluyor. Ama Danimarka'ya uygulamıyor. Yüzde otuz fiyat farkıyla oraya giremezsiniz. Mutlaka devleti yöneten kadrolar, hükümetler bu işin önünü açması gerekiyor idi. Allah'a şükür son on beş senede bunların da büyük bir kısmı aşıldı ve süt sektöründe Orta Doğu'da Japonya'ya kadar şu gariban insanımızın sütünü üreterek, ürün haline getirerek Avustralya'sından Japonya'sına kadar az da olsa bu ürünleri gönderiyoruz. Çok sevinçliyiz, çok mutluyuz. Daha çok çalışacağız, daha çok yatırım yapacağız. Ülkemizin ihracata çok büyük ihtiyacı var. Kalkınmaya çok büyük ihtiyacı var. Güçlü oluyorsanız bütün dünya sizi takdir ediyor, saygı gösteriyor ve işbirliği haline gelip işbirliği yapmama, yapmak için mücadele ediyor. Burada zeytine geçersek, kardeşlerimle Sayın Kaymakamım bu konuyu biz tartıştık. Alım satma yaptık uzun yıllardır. Hem süt ürünlerde hem peynir ürünlerinde. Daha sonra üretime geçelim dedik. Zeytin sektöründe Sayın Kaymakamım bir boşluk gördük biz. Marmara Birlik adı altındaki kurum devlet destekli uzun yıllardır faaliyet gösteren bir kurum. Fakat bu faaliyetlerini hepiniz gördünüz, biliyorsunuz. Nerede nereye getir, getirin, getirmiş oldu. Biz bunu farklı hale getirelim dedik. Ve zeytine ufaktan Gemlik'ten başlayarak daha sonra Medar'daki faaliyetleri kardeşimin, Hasan kardeşimin faaliyetleriyle bu işi sanayi haline getirelim dedik. Sanayileşsin. Ya zeytin sanayileşti mi? Evet, sanayileşmiş. Ne yaptık? Biz zeytini çok farklı bir teknolojilerle üretimeye başladık.
Yani zeytin şu haliyle beraber belki ziyaret ettiniz fabrikamızı, zeytin el değmeden baskılar altına, otomatik baskılar, ray sistemleriyle baskılar alınarak el değmeden makinelere gelip makinelerle beraber bütün içini dışını yenileyerek insan sağlığına, tuzu çok önemli, insan sağlığına fayda hale getirerek bir teknolojik harikası ile çok kaliteli ürün yapmaya başladık ve bunu daha artıracağız. Bu bakımdan Türkiye'de bu konuda da bir örnek olduk ve bunu daha da geliştireceğiz inşallah. Bununla beraber de buradaki temel atma törenimiz ilave bir tesis, daha büyük kapasiteli bir tesis, daha farklı işler yapacağız burada inşallah. Bu bakımdan bu kadarla yetineyim. Buralara geldiniz. Sizler tabii ki bir mülki amiri olarak, belediye başkanımız olarak, müftülerimiz ve diğer kardeşlerimizin katılması bize onur veriyor. Bu bize büyük bir destek oluyor. Tabii ki daha büyük katılımların olması gerekiyor ama olacak inşallah. Ve bu bölgelere daha çok faydalı nasıl oluruz diye şuna da gelirken gördüm, kardeşime de söyledim. Daha önce gelirken zeytinler çok bakımsızdı. Benim yeğenim Hüseyin var, işletmenin başında olan çocuğumuz. beş sene evvel yetmiş beş kuruş olan zeytin bugün beş lira oldu amca diyor. Neyi gösteriyor? Zeytinin, tarlanın daha çok insanın elinden geçtiğini gösteriyor. Yani ekonomiye de en ufacık bir zeytin tarlasındaki ağacı bile ekonomi gelişmesi yansıyor. Toprağa yansıyor efendim. Bu bakımdan biz bu hizmetleri yaptık, yaptığımız müddetçe ülkeye ve millete daha çok faydalı olduğu müddetçe de çok daha fazla seviniyoruz. Hani kurur demeyelim, memnun oluyoruz. Efendim faydalı olduğumuz için de Allah'a sonsuz şükrediyoruz ve şükrümüzü devam ettireceğiz diyorum. Katıldığınız için Sayın Kaymakamım.
Kaanlar firmamızın çok değerli sahipleri Osman abi, Mustafa abi, Hasan abi, değerli misafirlerimiz, e, müftümüz burada, Abdullah abi burada. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bizler burada İhtisas Zeytin Organize Sanayi Bölgemizin ilk temel atma törenini gerçekleştiriyoruz. Bu Akhisar'ımız için çok değerli bir yatırım. Ee, yaklaşık yedi sekiz yıldır bu hale gelsin diye uğraştığımız bir proje bu.
E, hepinizin de bildiği gibi Akhisar'ımızda yaklaşık on beş milyon tane zeytin varlığımız var. Bu önemli bir potansiyel. E, buradaki organize sanayi bölgesinin bitmesiyle birlikte yaklaşık elli tane daha fabrikayı Akhisar'ımıza ilave edeceğiz. Ama bu alanı biz çok değerli görüyoruz. E, bu alanın önce Türkiye'de sonra da dünyada marka olmasını istiyoruz. Bu belki iddialı bir laf ama e, bunu gerçekleştirmeye çalışacağız. E, buraya başladığımızda, e, arsa tahsislerine başladığımızda istediğimiz şeylerden bir tanesi de bu işi istediğimiz standartlarda yapabilecek e, insanların buraya gelmesiydi. Kaanlar firmasının buraya gelmesiyle biz bunu e, sağladığımızı düşünüyorum. İnşallah e, Kaanlar firmasının ticari kültürü, üretim kültürü Akhisar'ımıza da katkı sağlayacaktır. İhtisas Zeytin Organize Sanayi Bölgemize katkı sağlayacaktır. Bu anlamda çok mutluyuz. İnşallah buradaki bu kalite e, bütün organize sanayi bölgesine ve Akhisar'a da e, yansıyacaktır. Zaten Akhisar'ımızda da önemli bir ticari kültür ve ticari bir gelenek var. İnşallah bunu da daha da geliştirerek yol alacağız. Ee, tabii kazançlarımızdan bir tanesi de on beş milyon tane zeytin varlığımızdan bahsettik. İnşallah çiftçimizin de ürününü en iyi şekilde değerlendirmesini sağlayacağız. Ee, zeytin meyvesi kutsal bir meyve. Kitabımız Kur'an-ı Kerim'de de üzerine yemin edilen bir meyve. Dolayısıyla bu açıdan da e, aslında dünyadaki bütün insanlar için de önemli. Dolayısıyla biz Allah'ın bahşettiği bu nimeti insanlığa da sunarken çok iyi da bir şekilde bunu sunmamız gerekiyor. Bunun da farkındayız. E, çiftçimiz de kazandıkça bu meyveye, bu ağaca daha ilgi gösterip onu daha iyi e, bakacaktır. Bu da bizim ülkemizin de kalkınmasına da katkı sağlayacaktır. Hülasa özetle burada yapılan iş çok bereketli bir iş. İnşallah ilk temel atma törenimizi de e, gerçekleştiriyoruz. Öncelikle Kaanlar firmamıza, Akhisar'ımıza, ülkemize ve insanlığa hayırlı olsun diyorum. Biraz iddialı söylüyorum ama kutsal meyveden hareketle bunu, bundan güç alarak söyle, söyleyebiliyorum bunu. İnşallah Rabbim mah- bizleri mahcup etmesin. Burası e, birkaç yıl sonra e, elliye yakın fabrika ile birlikte dolar ve ülkemize, Akhisar'ımıza ve buradaki firma sahiplerimize hayır ve bereket getirir. Ben tekrar Kaanlar firmamıza çok teşekkür etmek istiyorum. İsmini unuttum.
Kolayına kaçacağım. Tek tek isim zikretmeyeceğim. Ee, çok kıymetli, çok değerli hatibim. Ee, sözlerimin başında sizleri sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Güzel bir günde, bir bayram gününde hayırlı bir işin arifesindeyiz. Ee, Kaanlar firmamıza, ilçemize, ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ve inşallah e, ikmal edilmesiyle beraber faaliyete geçtiği anda da yine böyle bir e, birliktelikle bu güzelliği de yaşamayı Rabbimden niyaz ediyorum. Evet, ülkemiz e, büyüyor, güçleniyor. Her gün yeni yatırımlara sahne oluyor. Akhisar ölçeğinde de bunun numunelerini bugün olduğu gibi görüyoruz. Her sektörde, eğitimde, sağlıkta, ulaşımda, kamu ve özel sektöründe gerçekten çok ciddi yatırımlara sahne oluyor ilçemiz. Bugün özellikle zeytincilik sektöründe sütte olduğu gibi duayen olmuş bir firmanın yatırımını Akhisar'ımıza gerçekleştirmesinden büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Ve burada olmaktan da e, büyük bir gurur duyuyoruz. E, zira bunun anlamı ne demek? Üretimin artması, istihdamın artması, daha fazla kişiye ekmek, iş sağlanması demek ve dolayısıyla da bizim işimizin dolaylı olarak azalması demek. Özellikle başkanımız e, bunu ziyadesiyle yaşıyor. Bizler de özellikle işsizlikten kaynaklanan, çalışamamaktan kaynaklanan sosyal sorunlardan dolayı çok ciddi e, sorunlarla e, yüz yüze kalabiliyoruz. Her gün iş arayan insanlarımız belediye başkanımızın kapısında, bizlerin kapısında e,
İş var elhamdülillah.
durmak suretiyle. Evet, o yönüyle aslında e, Akhisar'ımız çok ciddi e, potansiyele sahip. Özellikle zeytin sektörünün e, ürünün e, hasat edilmesine kadar süreçten hasatı ve sonraki süreçte dahil olmak üzere arasının yapılması, budanması, e, ilaçlanması, sulama, dün olduğu gibi artık zeytin dededen oğula geçen e, evladiyelik e, bir yatırım olarak karşımıza çıkmıyor. Yani dün belki zeytini sadece e, ekiyordunuz, hasatına kadar süren e, süreçte çok fazla bir işlem yapmıyordunuz ama bugün e, içinde bulunduğumuz süreçte sulanması, ilaçlanması dahil olmak üzere çok ciddi yatırımları, emeği isteyen bir sektör. Hülasa Kaanlar olmak üzere ki Kaanlar gibi her sektörde son birkaç yıl içerisinde özellikle e, sektöründe e, iyi konumda bulunan yatırımlar, e, işletme sahipleri e, yatırımlarını Akhisar'a yönlendirdiler. Biz e, bunun çok önemli olduğunu belediye başkanımızın ifade ettiği gibi biliyoruz, farkındayız. Kaanlar firmasının da dün olduğu gibi bugün de özellikle bu yatırımıyla beraber zeytincilik sektörünün gelişmesinde, daha fazla katma değer e, yaratılmasında, piyasanın regüle edilmesinde, üreticinin daha fazla kazanmasında çok ciddi katkıları olacak. E, dün olduğu gibi bundan sonra da olacak. E, Çok kısa sürede e, bu noktaya gelmiş. Çünkü yaklaşık ben iki hafta öncesinde e, neler oluyor, bitiyor e, şeklinde bir bakayım dedim. Altyapı çalışmalarını gördüğümde açıkçası e, ya buraya kadar e, geldim, arabayla geldim. Fakat iki hafta öncesinde bir şey yoktu yanlış bilmiyorsam.
Biraz daha geç kalsak açılış yapacaktık.
Yani muhtemelen, muhtemelen öyle olacaktı.
Ekim sonu bitiyor.
İnşallah, inşallah. Ee, tekrar ben e, ilçemize, Kaanlar firmamıza, ülkemize hayırlı uğurlu olmasını Cenab-ı Allah'tan e, diliyorum. E, Rabbim
La ilahe illallah vallahu ekber. Ya İlahel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Temeli atılan bu iş yerini, bu fabrikamızı hepimiz hakkında hayırlara vesile eyle.
Çekiyorum.
Tamam, çektiniz mi?
Misafirdir.